Merhaba arkadaşlar. Şimdi dün akşam popcorn yaparken tencerem yandı. Bunlar çıkmıyor. Yani tellediğimiz zaman da, telle ovduğumuz zaman da çıkmıyor. Şöyle bakın. Çıkmadı. Şimdi iyice telle ovmam lazım ama yine de çıkmıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Önce bu tencereyi suyla dolduruyoruz. Şimdi tencereyi suyla doldurdum. Yanığın bittiği yere kadar. Yani ağzına kadar da doldurmaya gerek yok. Daha önce yaptım mı? Çok yaptım. Hep çok, yani çok yakarım tencereleri. Çelik tencere yalnız. Sizin tencereniz farklı bir cinsse siz bakın. Şimdi deterjan alıyoruz. Biraz toz deterjan varsa daha iyi ama sıvı deterjanla da oluyor. Yarım bardak, yani şöyle bir çay bardağına yakın herhalde bu. Çok çok da koymaya gerek yok. Bunu koyduk. Mis gibi de kokuyor mutfak. Bunu kaynatıyoruz. Güzelce kaynayacak. Ama kokusunu duymak istemiyorsanız tabii kimyasal. Mutfağın kapısını kapatın, penceresini açın. Bu kaynasın. Kaynadıktan sonra soğumaya bırakın. Soğumaya bırakın. Daha sonra zaten çıkmış olacak. Yani o teli şöyle bir gezdirdiğiniz zaman kendiliğinden çıkacak bütün yanık. Bu her zaman benim yaptığım bir şey. Çok yakarım tencereyi. Zaten kaç yıllık tencere. Yakarım, tertemiz olur. Yine tekrar kullanırım. Ama sizinkinin içi granit kaplamaysa olmazsa ona da siz bakın. Bu yanık kısımları bu şekilde çıkıyor. Yani yanık tencerenin de çözümü var. Bu yine pırıl pırıl bir tencere olacak. Çekebilirsem gösteririm. Videoyu faydalı bulduysanız beğene basarsanız sevinirim. Sonradan gelip de beğenebilirsiniz. Çünkü kesin çözüm sağlıyor bu tencere için. Temizlendi tencere. Aynı tencere. Bakın. Şeyler gitti. Yanıklar. Bu hep böyle yanan ve kurtulan tencere zaten. Bu şekilde temizleniyor arkadaşlar. Yani deterjan kaynatın içinde temizleniyor.